Geç Hititler. Geç Hititler veya Geç Hitit devletleri, Anadolu'nun demir çağındaki Luvice, Aramice ve Fenikece konuşan siyasi varlıklardır. Milattan önce 1200'lerde batıdan gelen Ege göçlerinin saldırılarından kurtulabilen Hititler, Güney ve Güneydoğu Torosların dağlık bölgelerine çekilerek yaşamışlar ve her biri bağımsız beylikler kurmuşlardır. Geç Hitit devletleri M.Ö. 11. yüzyıldan itibaren hem siyasal hem de kültürel anlamda Arami etkisi altına girmişler ve zamanla Aramileşmişlerdir. Geç Hitit devletleri Urartu ve Asur'a bağımlı olarak yaşadılar. Milattan önce 7. yüzyılda ise Asurlar bu devletlerin siyasal varlığına son verdi. Bu tarihten sonra bu devletlerin her biri Asur eyaleti oldu. Karkamış, Pattin, Samal, Gurgum, Kunmuhu, Milit, Keve, Halikku ve Tabal devletleri Geç Hitit devletleridir. Pattin Krallığı. Unki ya da Patina, Alalah'ın 800 metre yakınında Kinolua şehri ile günümüz yerleşim yeri Tel Tayinat'ta bulunur. Pattin, M.Ö. 1. bin yılın başında eski bir Luvi Suriye Hitit devletiydi. Asurlular tarafından Unki olarak biliniyordu. İskenderiye'nin günümüzdeki sancağı ile ilişkilendirilen eski Suriye'nin kuzeybatı kıyısında bulunuyordu. Devletin başkenti günümüz Türkiye'sinde geçici olarak Tel Tayinat ile ilişkilendirilen Kinalua'dır. Devlet, Karanlık Çağ döneminin sonlarına doğru M.Ö. 9. yüzyılda kuruldu ve Suriye Hitit eyaleti Kuve ile kuzeybatı sınırını paylaştı. Kazozu, M.Ö. 870 civarında Asur tarafından işgal edilen Patin'in bağımlılarından biriydi. Patin'in hemen güneyindeki Lukiti topraklarındaki Arıbua'nın sınır kalesi de tahrip edildi. Geç Hitit siyasi coğrafyası. Geç Hitit devletleri özellikle Hitit İmparatorluğu'na nispeten çok daha küçük yapılardı. Urartu, Asur ve Frigya gibi devletlerle de zaman zaman ittifak, zaman zaman rekabet etmiş de olsa birer birer ele alındığında nispeten çok daha küçük ölçekte oldukları bilinmektedir. Dolayısıyla araştırmacılar bu devletlerle ilgili farklı terimler kullanmıştır. Geç Hititlerle ilgili İngilizceden yapılan doğrudan çevirilerde City States kavramı karşılığı olan şehir devletleri en çok kullanılan terimlerden biridir. Örneğin Firuzan Kınal bu terimi tercih etmiştir. Ancak Geç Hitit devletlerinin tamamı şehir devleti değildir. Aralarında Gurgum, Tabal ve Kue gibi Teritoryal ya da federatif yapılarda mevcuttur. Sedat Alp ve birçok araştırmacının sıklıkla kullandığı bir diğer terim de beyliktir. Bu tabiri yine bu devletlerin ölçeklerine istinaden kullandıklarını düşünebiliriz. Fakat bizce buradaki sorun beylik kavramının Geç Hititlerin mensubu olmadığı bir kültüre ait siyasi ve feodal yapıları ifade ediyor oluşudur. Ekrem Akurgal'ın da kullandığı bir diğer terim ise devletçiktir. Hangi terim doğru olursa olsun ufak tefek farklılıklara sahip olmakla birlikte aşağı yukarı aynı uygarlığın temsilcisi olan ve kendilerinden önce bu uygarlığı kurmuş olan devletten çok daha küçük ölçekte çok sayıda küçük siyasi yapılardan oluşan Geç Hitit devletleri hiçbir zaman bir araya gelerek büyük siyasi yapılar oluşturmadılar diyebiliriz. Pattin olarak da bilinen Unki ya da Unki Krallığı Antakya ve Amik Ovası'ndadır. Büyük ihtimalle Teltainat'la eşitlenen başkenti Kunulua'dır. Buluntu merkezlerinden biri Aindara'dır. Aynı zamanda Asur yazıtlarında bir Pattin şehri olarak geçen Hazazu modern Azaz'dır. Asur yazıtlarında geçen diğer şehirleri ise Alişar ve Aribua'dır. Pattin Krallığı'nın siyasi ve tarihi yerleşim yerleri. Asur kaynaklarınca Antakya ve yakın çevresi önceleri Patina, Pattin, daha sonrasında ise Unkü adını almış ve Aramca kaynaklarda genellikle Amik olarak kaydedilmiştir. Bu bölge bulunduğu konum ve zengin ham madde kaynakları ile Doğu ve Batı'yı birleştirmesi açısından önemli bir köprü görevi görmüştür. İnsanların göç ya da ulaşım amacıyla kullandıkları bu köprüyü eski çağın büyük imparatorluklarından olan Asur İmparatorluğu'nun kralları büyük çaplı ticari bir ağın önemli kollarından biri olarak görmüşlerdir. Antakya ve civarı ele geçirilirse hem Akdeniz'e ulaşılabilirlik elde edilecek hem de Anadolu'ya geçiş sağlanıp buradaki ham madde kaynakları kullanılabilecektir. Bu doğrultuda geliştirdikleri politikaları düzenledikleri planlı seferlerle perçinleyen Asur kralları özellikle başarılarının tarihe not düşerek bugüne ulaştırmış ve incelenen bölgeyi aydınlatmada kılavuzluk etmişlerdir. Yukarıda değindiğimiz ve eski çağın önemli güçleri tarafından izlenmek istenen siyasetin ilk tohumları Akadlı krallarca atılmış. Ağaçsız ve verimsiz çöl koşulları onları Amanos dağlarına kadar getirmiş. Buradan elde ettikleri sedir ağacı hem dayanıklılığı hem de kullanım alanının elverişliliğiyle Akadlı krallardan Asurlu krallara kadar geniş bir zaman diliminde ihtiyaçlarını karşılamıştır.
Ardından Amanos Dağları ve civarındaki bölgelerde var olan zengin ham madde kaynakları, özellikle Asurlu kralların Anadolu'ya yalnızca ticari amaçla koloniler kurmalarına neden olmuştur. Milattan önce 1. binde güçlenmeye başlayan Asurlu krallar için Amanos Dağları ve Amik Ovası, mutlak hakimiyetin sağlanması gereken bölgelerin başında ilk sıraya yerleşmiştir. Çünkü bölgedeki dengeler Büyük Hitit İmparatorluğu'nun yıkılmasının ardından Asur lehine dönmüş ve Asurlu krallarca bu fırsat iyi değerlendirilmiştir. Artık Büyük İmparatorluk yalnızca ticari kolonileşme ile sınırlı kalmayacak, sistemli bir batı yayılmacılığı politikası da güdecektir. Bu politikaların hayata geçirilmesi adına hem Doğu Akdeniz ticaretine hakim bir coğrafya oluşuyla hem de Anadolu'daki ham madde erişimi sağlanmasıyla Amanos Dağları, Amik Ovası, yani kabaca günümüz Antakya ve yakın çevresi büyük önem kazanmıştır. Bu öneme kayıtsız kalmayan Asur İmparatorluğu'nun burada sistemli bir politika yürütmeye başladığı dönemde bu bölge halkının öncelerde Luviler, sonrasında da çoğunlukla Aramilerden oluştuğunu göreceğimiz tipik bir Geç Hitit yerleşimi görünümündedir. Zamanla Asurlulaştırılmaya çalışılacak olan bu bölge, Asurlu kralların yıllıklarında zengin ganimetlere ayırdıkları bir coğrafyayı tanımlamada da kullanılmıştır. Patina ile ilgili olarak Asurca kaynaklarda ilk bilgilere 2. Asurnasirpal'e ait kral yıllıklarında rastlanmaktadır. Kral, gerçekleştirdiği 8. seferinde M.Ö. 870, Karkamış'tan ayrılmış ve Patina kralı Lubarna'ya ait olan Hazazu kentine yaklaşmıştır. Buradan aldığı altın ve kumaşları metinde şöyle belirtmiştir. Patina kralı Lubarna'nın kenti Hazazu'ya vardım. Buradan altın ve kumaşlar aldım. Kabul ettim. Kral Hazazu'dan ayrıldıktan sonra Afrin çayına ulaştığını ve burada bir gece konakladığını bildirmiştir. Afrin çayından ayrıldıktan sonra ise Patina kralı Lubarna'nın şehri Kunulua'ya ulaştığından şöyle bahsetmiştir. Afrin çayından ayrıldım. Patina kralı, Lubarna'nın kralı, şehri Kunulua'ya vardım.
İşte genel hatlarıyla incelediğimiz Pattin Krallığı ve Pattin coğrafyası M.Ö. 738'de tamamen Asur egemenliği altına alınmıştır. Asurca metinlerde Asur'un Unki üzerindeki mutlak hakimiyetinin ilk yansıması eski kral kenti olan Kunulua'nın büyük bir eyalete çevrilmesi ve buraya Asur tarafından bir idareci atanması olmuştur.